Bazen hiç tanımadığımız birine kendimizi çok yakın hissederiz. Onun hayatını takip ederiz, sevinçlerine seviniriz, üzüldüğünde üzülebiliriz. Sanki çok yakından tanıyormuşuz gibi gelir ama kendisinin bizim varlığımızdan bile haberi yoktur. İşte buna parasosyal ilişki denir. Bir medya figürüyle, bir influencer'la, bir oyuncuyla tek taraflı bir bağ kurmadır. Peki neden böyle hissederiz? Çünkü insan zihni bağ kurmaya yatkındır. İnsan beyni bu şekilde evrimleşmemiştir. Medya aracılığıyla gördüğünüz bir yüzle gerçekte gördüğünüz yüzü ayırt edemez. Ve tabii yalnızlık, aidiyet ihtiyacı ya da hayranlık bu bağı güçlendirir. Tabii bunun riskleri var. Gerçek ilişkinin yerini alırsa, beklentiler karşılanmazsa o zaman ciddi sorunlar olabilir. Ama enteresan şekilde bu bağların iyi yanları da var. İlham verebilir, yalnızlık hissini azaltabilir. Parasosyal ilişkiler günümüzde çok yaygın. Bunun riskleri göz ardı edilemez. O yüzden en baştan fark edin, sınırlarınızı koyun, bilinçli şekilde bağlantılarınızı kurmaya devam edin.